Selam arkadaşlar. Metin 2 videosuyla karşınızdayız. 4. bölümün çekimine devam. Bugün top eventi vardı ve 11 tane altın top yaptım. İnşallah madalyon çıkar. Madalyon çıkarsa zenginiz. Açtım. Mavi inci, binek, evrim parşömeni. Arkadaşlar yine şanslı günümüzdeyiz galiba. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Arkadaşlar kuşak kombinasyonunu deneyeceğim. Bakalım ne yapacağız. Evet diyorum, sadece fazla yok. 2 tane var. Tamam dedim. Ve oldu. Arkadaşlar böyle videomuzu izlemeye devam ederseniz her gün kısa da olsa az da olsa video çekmeye çalışacağım. Taş keseceğim ama sıkılasınız diye taş kesmemi isteyen varsa müzik eşliğinde farm yapmamı yazsın alta, onu da yaparız. Ya da bana fikir vermek isteyen varsa şu şekil çek falan filan diye öyle de yaparım. Arkadaşlar şimdi sahil kesimi yapacağız. Ya Allah ya Bismillah. Bir de bir tane pet kasıyorum. Savunma, atak, HP. Hadi oğlum kesin. Evet arkadaşlar. Küçülen kafa. Bu ne, bunu bilmiyorum. 2 tane ay ışığı, 5 tane ay ışığı, bir tane yüzük, hilal yüzüğü. Sandığımızı da hemen açalım.
Çöp. Bir de petimizin artışını da yapalım. 25 levelde kaç verecek? Sade HP attı galiba. Ama iyi. Şimdilik iyi, bakalım. Devamda nasıl olur? Arkadaşlar ikinci Lucifer kesimiyle birlikteyiz. Bence bu güzel oldu. Şunlardan para kazanacağız. Yavaş yavaş itemlerimizi falan artı yapacağız. Daha güzel videolar çekmeye çalışacağım. Ve kesildi. Yakut matkap düştü. Sadece yakut matkap düştü. Sandığı açıyoruz. Çelik çıktı. Arkadaşlar tüm hızıyla Azrail kesimine devam ediyorum. Bu üçüncü olacak. Bu arada bu anahtar bölümü çok zorlaşmış. Anahtarı bir saatte anca çıkarttım. Mutluluk yelpazesi, şeytan maden parası, Azrail yumurtası. Bir de sandığa bakalım ne çıkacak. Sandıktan da çöp çıktı. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine hemen hemen bir 200'e yaklaşık kol topladım. Onları açacağız. 177 tane. Burayı hızlandıracağım. Hızlı hızlı müzik eşliğinde izlersiniz.
Here we go.
Arkadaşlar kısacası yine bir şey elde edemedik. Canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Bugünlük bu kadar bu videodan. Hoşça kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.